Sadece kendi menfaatini düşünmek neden akıllılık olarak gözüküyor?
Ee, yakışıklı akıllılık değil de zekilik olarak düşünülebilir. Akıllılıkla alakası yok tabii. Bir insan sadece kendi menfaatini düşündüğünde egoist olur. Bencil olur. O hayvanlarda olan bir özelliktir. Bütün hayvanlar e, hayvani içgüdüyle egoist, bencildirler. Yani kendini koruyacak gibidirler ama hayvan olmasına rağmen yavrusunu korur, eşini korur. Mesela horozlar yiyecek bulduklarında bağırıyorlar. Tavukların gelmesini sağlıyorlar. Onların yemesini sağlıyorlar. E, tavuk bile e, yavrularından olduğunda kendi aç bile olsa yiyeceği yavrularına yedirtiyor. Kuşlar falan da öyle. Yani çok fedakardırlar. E, o kadar hayvan kadar bile bir insan fedakar değilse, egoist ve bencilse e, zaten hayvandan da aşağı olmuş oluyor. Allah onlar hayvanlar gibidir diyor hatta ayette. Hatta hayvanlardan da aşağıdırlar diyor. O duruma gelmiş oluyorlar.